Herkese merhaba. Bugün sizlerle aslında hepimizin aklının bir köşesinde olan ama cevabı pek de basit olmayan bir konuyu masaya yatıracağız. Sizlerden de çok istek gelmişti. Anormallik dediğimiz şey tam olarak nedir?
Hadi direkt konunun özüne inelim. Bir davranışa baktığımızda neye göre bu anormal diyoruz? İşte bu sorunun herkesin üzerinde anlaştığı tek bir net bir cevabı yok. İşin aslı bu o kadar da kolay bir ayrım değil. Yani anormalliği tanımlayan sihirli tek bir formül yok. Bunun yerine psikologlar durumu daha iyi anlamak için bir yapbozun parçalarını birleştirir gibi farklı ipuçlarını, farklı göstergeleri bir araya getiriyorlar. Ancak o zaman büyük resim ortaya çıkıyor. Peki nedir bu yapbozun parçaları? Genellikle dört temel şeye bakılır. Mesela birincisi acı çekme, kişinin ruhsal olarak yoğun bir sıkıntı içinde olması. İkincisi uyumsuz davranış. Yani kişinin günlük hayatını, işini, ilişkilerini sürdürmesini engelleyen davranışlar. Üçüncüsü toplum standartlarının ihlali. Burada içinde yaşadığı toplumun genel geçer kurallarının ciddi şekilde dışına çıkmaktan bahsediyoruz. Ve son olarak öngörülemezlik ve kontrol kaybı. Yani kişinin davranışlarının aniden, beklenmedik ve kontrolsüz bir şekilde değişmesi. Ama bakın işin en can alıcı noktası burası. Bu saydığımız göstergelerden hiçbiri tek başına bir şey ifade etmiyor. Asıl anahtar kelime bağlam. Yani o davranışın hangi koşullarda, ne zaman ve nasıl ortaya çıktığı her şeyi değiştiriyor. Mesela acı çekmeyi düşünelim. Kulağa ne kadar net geliyor, değil mi? Ama bipolar bozukluğun manik evresindeki bir kişi aşırı bir coşku halindeyken hiç acı çekmez. Hatta o kadar iyi hisseder ki durumun bitmesini asla istemeyebilir. Şimdi bu anormal değil, değil mi? Tam tersi bir örnek düşünelim. Çok önemli bir sınava girecek bir öğrenci, sınavdan önceki gece yoğun bir kaygı yaşıyor. Yani acı çekiyor. Ama kimse bu duruma anormal demez, değil mi? İşte bağlam bu yüzden çok önemli.
Bu da bizi inanılmaz önemli bir gerçeğe getiriyor. Normal dediğimiz şey evrensel ve değişmez bir kavram değil. Tamamen toplumla, kültürle ve en önemlisi zamanla şekilleniyor.
Şöyle bir düşünün. Belki 20, 25 yıl önce birinin burnunda, dudağında ya da göbeğinde piercing olması çoğu kişi tarafından oldukça aykırı bir davranış olarak görülürdü. Ama bugün sokakta her an karşımıza çıkabilecek gayet sıradan bir durum. Aynı şey dövmeler için de geçerli. Bir zamanlar belirli gruplarla özdeşleşen ve toplumun genelinde bir sapkınlık belirtisi olarak görülebilen dövmeler, bugün bir sanat dalı, bir ifade biçimi, hatta bir moda aksesuarı. Bu da bize toplumun normal algısının ne kadar esnek olabildiğini gösteriyor.
Peki, madem her şey bu kadar değişken, madem normlar sürekli evriliyor, o zaman ruh sağlığı uzmanları nasıl oluyor da ortak bir zeminde buluşup karar veriyor? İşte burada devreye DSM giriyor. Yani Zihinsel Bozuklukların Tanısal ve Sayımsal El Kitabı. Bu kılavuz, uzmanların belirli semptomları ve bozuklukları sınıflandırmak için kullandığı ortak bir dil aslında.
Ama burada çok kritik bir detay var. DSM, her şeyi bilen, mutlak doğruları içeren bir kitap değil. Kaynağında altını çizdiği gibi o tamamlanmış bir ürün değil, ilerleyen bir çalışma. Yani bilimsel anlayışımız geliştikçe, yeni şeyler öğrendikçe DSM de güncelleniyor, değişiyor ve evriliyor.
Peki, tüm bu sınıflandırma, bu tanımlama çabası neden? Yani birine doğru tanıyı koymak pratikte ne işe yarıyor? Neden bu kadar hayati? Kaynaktaki iki farklı insana bakalım. Monique ve Donald. Monique'in problemi alkol ve uyuşturucu bağımlılığı. Donald'ınki ise şizofreni. Evet, ikisi de hayatlarında büyük zorluklar yaşıyorlar ama bu zorlukların kökeni ve doğası birbirinden geceyle gündüz kadar farklı. İşte bu cümle meselenin kalbi aslında. Şizofreni için geliştirilmiş bir tedavi protokolü, bağımlılıkla mücadele eden Monique'e hiçbir fayda sağlamaz, hatta zarar bile verebilir. Bu yüzden doğru teşhis, doğru tedavinin ilk ve en önemli adımıdır. Herkese uyan tek bir çözüm yok.
Yani kısacası Monique ve Donald'ın durumu bize şunu net bir şekilde gösteriyor. İki farklı teşhis, birbirinden tamamen farklı iki tedavi rotası demek. İşte bu yüzden doğru sınıflandırma yapmak, insanların tam da ihtiyaç duydukları o özel yardımı almalarını sağlıyor ve bu kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarıcı olabiliyor.
Bütün bunlar da bizi zihin açan son bir soruya getiriyor. Akıl sağlığına dair anlayışımız ve tanımlarımız sürekli genişliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Anormalliğin tanımı geliştikçe daha önce normal kabul edilen bazı durumlar artık bir tanı kapsamına girebiliyor. Bu durumda ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Peki bu genişlemenin sınırı nerede? Çizgiyi nereye çekiyoruz? Hatta bu alanın içindeki araştırmacıların da kendi aralarında tartıştığı kışkırtıcı bir soru. Belki de hepimiz bir spektrumun farklı noktalarındayızdır. Normalin ne olduğunu ve insan olmanın karmaşıklığını anlamaya çalışırken sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyorum.